Hepinize selam gençler. Bugün sizlerle birlikte bir oyun videosuyla veya daha güzel bir videoyla veya yayınla olmak isterdim ama olamadım çünkü kötü bir haberim var size. Hesabımın e-postası kendi kendine değişti. Buradan çalınmaya kadar gidebilecek bir süreç var. Yani hesabımı kaybedebilirim. Hesabımı kaybedebileceğim için yeni bir YouTube hesabı açıp oradan devam edeceğim. Bu hesap duracak yani şimdilik. Oradan devam edeceğiz videolara, yayınlara ve kaldığımız yerden de daha fazla içerikle devam edeceğiz. Yani sadece Fortnite değil, bilgisayar aldım geçenlerde. Valorant, LoL, Fortnite, Fall Guys, Apex Legends, Among Us falan gibi pek çok oyunu devam edeceğiz bu süreçte. Yeni açtığım kanalın linkini açıklamaya koyacağım. O kanala gelip abone olursanız çok çok mutlu olurum. 202 abone olmuştuk. Büyümüştük açıkçası ama olmadı. Yani e-postam çalındı, e-postam değişti. Bundan dolayı bu hesabı kapatmak zorunda kalacağım. Cidden ikinci kanalıma gelirseniz beni çok çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.